Merhaba Gürbüz, ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Bomba gibiyim. Senin için neler yaptım neler.
Teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Evet, çok beğendim.
Bugün bir değişiklik yapıp yeşilliklerin kökünü suyun içine koydum.
İyi yapmışsın.
Bundan sonra böyle mi yapsam acaba?
Bence de. Ya da yok yapmayalım, bir tek bana özel olsun.
Öyle mi diyorsun?
Evet. <laughs> Hazırım.
Hazır mısın? Heyecanlı mısın?
E biraz, birazcık.
İlk neyle başlayacaksın?
Ee, öncelikle çorbam olacak ama şu an çorbaya girmiş yapmayacağım direktmen.
Öyle mi?
Evet.
E niye çorba dedin o zaman?
Evet, ben sadece direkt sayayım dedim de. Neyse, e, tatlımın şerbetini yapacağım. E, sonrasında patatesleri koyacağım, haşlanmayı bırakacağım püre için. Sonrasında börek, börekten sonra tatlı derken öyle devam edeceğiz.
O zaman masayı sona mı bırakıyoruz?
Öyle mi yapalım?
Ya ben ne bileyim, sana soruyorum işte.
Yok, masayı kuralım.
Hayda!
<laughs> Masayı kuralım, sonra yemekleri yapalım.
Bence de öyle yapalım.
Tamam.
O zaman çorbayı sona mı bırakıyoruz?
Çorbayı sona bırakacağım.
Peki ya şerbeti?
Şerbeti yemek, e, sofradan sonra.
O zaman önce hazır mısın?
Sofra. Hazırım.
Masayı kuruyoruz.
Evet, masayı kuruyoruz.
Üç, iki, bir.
<laughs> Hadi.
Süren başladı. Koş Başakçım koş.
Hadi bakalım.
Hadi hemen masanı kur bakalım.
Evet.
Bunlar senin mi?
Yok, sizin.
Her şeyi bizden kullanacaksın galiba.
Evet, biraz öyle oldu. Gürbüzcüğüm, bana yardımcı olacak mısın?
Evden hiçbir şey getirmedin mi?
Getirdim bir şeyler.
Ne getirdin mesela?
Kap, çanak bir şeyler.
Yalnız bu masa örtüsü bir garip oldu.
Böyle Gürbüz bilerek yapıyorsun.
Şöyle mi olacak?
Böyle.
Ya böyle değil mi işte? Ya <laughs> şaka yaptım. Getir runner'ı da serelim hemen. İşte oldu. Hadi şimdi tabakları da getir yerleştir bakalım. Aferin sana. Hadi hızlı hızlı.
Hiç yardımcı olmuyorsun ama.
Nasıl ya? Tabakları ben mi taşıyacağım?
Evet.
Kaselerin ardından kumaş peçetelerini de yerleştiren yarışmacımız diğer eksiklerini de hızla tamamlıyor hemen.
Masa düzeni ve sunum konusunda benim çok takıntım yok. Ben sonuçta gelenek, geleneksel bir Türk ve Karadeniz insanıyım. Bizim orada bir kaşık bir çatal kullanılır. Biz bıçak bile kullanmayız aslında. O konuda çok takıntım yok. O konuda bana takıntı yapanlara da tepkimi gösteririm. Sonuçta bizim analarımız, babalarımız ortaya bir tane sahan koyardı. Beş kişi, altı kişi aynı kaşıkla ondan yemek yerdi. Ee, özümüzü unutmayalım. Ee, biz sonuçta Avrupa'dan gelme biri değiliz. Çatal, bıçak yok sol elde, sağ elde. Ben sağ elle yerim. Çatalım sağ elimdedir benim mesela.
Ay daha şimdiden yorulup nefes nefese kaldın. Ne olacak senin halin? Bu arada masan bitti mi?
Bence bitti.
He, sen öyle san. Şöyle masanın başına bir geç bakayım önce. Şimdi iyice bak bakalım ne eksik.
Tamam, ee, salata kaselerim eksik ama... Yok, bardaklarım, bardaklarım.
Ya ben uyarmasam unutmuştun.
Keşke sona bıraksaydım Gürbüz.
Hadi hemen getir bakalım bardaklarını. Bardakları da yerleştirdik. Ay, yalnız hala eksik bardakların var.
Ya getiriyorum ama ama sen bana böyle psikolojik baskı uyguluyorsun Gürbüz.
Hayda! Vallahi senin eksiklerin için stres oldum burada. Ve masan...
Bitti.
Emin misin?
Eminim.
Ay, her şeyi ben söylüyorum ya. Şöyle iyice dikkatli bak lütfen. Ne eksiğin var?
Tuzluklarımı da getirdim.
Ee?
Evet. Su.
Suyu koydun mu? Gel gel, nereye gidiyorsun? Ya suyu sonra koyarsın. O zaman masan...
Bitti. Bitmedi.
Bitti mi bitmedi mi?
Suyu getireceğim onu.
Ya suyu sonda koyarsın.
Bitti.
Peki koydun mu?
Koymadım.
Neyi koymadın?
Sadece...
<laughs> Sevgili.
Ya Gürbüz ya.
Koş hadi koş.
Ne kadar kötüsün.
Daha bir sürü yemek yapacaksın. Başakçım bir dön bakayım bana. Ya çok stresli görünüyorsun.
Vallahi şimdiden yordun beni.
Biraz nefes alıp ver bakalım. Şimdi nasılsın?
İyi değilim.
O zaman hadi bir daha derin bir nefes al bakayım. Bir daha derin bir nefes. Şimdi de bir om yap bakayım. <laughs> Şaka yapıyorum. Süren akıyor biliyorsun değil mi?
Sen çok kötü bir insansın.
Ya sen bunu gerçekten ciddiye mi aldın?
Evet, ciddi almıştım.
Hadi devam edelim. Şimdi ilk olarak ne yapıyoruz?
Şimdi ben buradan patateslerimi alıyorum. Yıkıyorum. Ondan sonra patateslerimi haşlayacağım.
Patatesleri ne de kullanacaksın?
E, köfte de patates püresinde.
Hasanpaşa köftenin patates püresi için yıkanıp kabukları soyulan patatesler büyükçe doğranarak haşlanmaya hazırlanıyor. Şimdi ne yapıyorsun Başakçım?
Şu an tatlımın şiresini koyacağım.
Şiresini mi?
Şerbetini.
<laughs> İşte Malatyalı olduğunun ispatı.
Evet, şire pazarımız var bizim.
Sen Malatya'da mı doğdun?
Yok. İstanbul'da doğdum, Beyoğlu'nda.
Peki Malatya'ya hiç gittin mi?
Tabii ben e, üniversiteyi Malatya'da okudum.
Depremden sonra mı geldin?
Evet, depremden sonra geldim.
Ya niye hem bardağa hem tencereye koyuyorsun?
Ya o dökülmeyince şey yaptım onu.
Bu arada Sultan demiş ki, kılık kıyafete aşırı takılırım. Saç, makyaj hepsine bakarım. Eğer kıyafetini beğenmezsem gerekirse butiğimden bile getiririm demiş. Ne diyorsun bu yoruma?
Hiç yakışıyor mu ya? Ay sıcak su koydum senin yüzünden Gürbüz. Gürbüz sen var ya sen. Sen çok fenasın. Beni onu <laughs> konuşturma Gürbüz.
Ya ne yapıyordun ki sen şu an?
Şerbet yapıyorum.
Senin de hemen kafan karışıyor ya. Ne olacak şimdi?
Kötü bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Bu da mı benim yüzümden yani?
Bu da senin yüzünden.
Sıcak su koyman daha iyi olur belki de.
Eğer şey olursa seni suçlayacağım.
Ya zaten kaynamayacak mıydı?
Sıcak da ama sıcak su konulmaz ki şerbete ilk etapta.
Şerbet için limon kesilerek hazırlanıyor. Cevizli rulo sarmanın şerbeti ocakta kaynamaya bırakılıyor. Püre için üzerine sıcak su eklenen patatesler de ocakta haşlanmaya başlıyor. Ne yapıyorsun bakayım?
Tavuklu böreğimin hamurunu yapıyorum.
Ya önce tavukları haşlamaya koysaydın.
Hayır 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 hayır. Bunu da buraya alalım. Biraz pasaklı çalışıyorum galiba.
Hem de nasıl? Ben içine atayım istersen. Ya korkma, şaka yapmayacağım. Ne kadar koyayım?
Sen koy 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 koy.
Sen bana tamam de.
Daha koyayım mı?
Tamam dur dur dur.
Ha, Selma abi de senin için kimseyi beğenmiyor dedi.
Öyle mi dedi?
Bir de yemek yapmasını...
Biraz daha, biraz daha.
Biraz daha mı?
Yemek yapmasını.
Pek iyi bilmiyor. Benim gibi değil dedi.
Selma'nın eli çok lezzetlidir gerçekten.
Selma nereli?
Selma Siirtli. Annesinin de eli çok lezzetlidir. Benim annemin de eli çok lezzetli de işte yani artık katıldık.
Annen de buradaydı ama ekrana çıkmak istemedi.
Çıkmadı. Annem bir birazcık çekingen bu tarz konularda.
Tavuklu börek için yoğrulan hamurun üzeri streçle kapatılarak dinlenmeye bırakılıyor.
Bence bunu standart bir Türk ablamız yapacak. otuz beş kırk yaşlarında olacağını tahmin ediyorum. Çocuklu bir anne olacağını tahmin ediyorum. Yani, e, düşündüğüm kadarıyla standart bir Türk ablamızın yapmış olacağı bir menü standardı.
Tarifleri de kontrol ettiğine göre artık devam edebiliriz.
Benden uzakta dur. Şuradan bir adet yumurta.
Şimdi ne yapacaksın bakayım?
Yumurtayı aldım. Şimdi tatlımı yapacağım.
Hadi hemen yapalım.
Bir de oradan kap alabilir miyim acaba?
Al tabii. Şimdi neye geçtik?
Şimdi tatlıya geçtim.
Cevizli rulo sarma baklava gibi bir şey mi?
Yok, baklava değil. Biraz kalın olacak.
Rulo.
Aynen rulo sarma olacak.
Cevizli rulo sarmanın hamuru için yumurtanın üzerine yoğurt, sıvı yağ, sirke, irmik ve tereyağı ekleniyor. Başka ne koyacaksın?
Bir paket kabartma tozu.
Ödülü kazanırsan ne yapacaksın bakayım?
Ya şöyle söyleyeyim, ilk başta benim bir kedim var.
Ya, bizim de burada bir sürü kedimiz var.
Ee, ilk başta sokak hayvanları için bir bütçe ayıracağım. Geri kalanına da tatile gideceğim.
Ne güzel.
Evet.
Son olarak ne zaman tatile gittin?
En son ne zaman gittim? iki bin yirmi ikide gittim.
Nereye gitmiştin?
Karadeniz'e gittim.
Karadeniz turu yaptın yani. Ay, tereyağı da erimiyor baksana.
Evet, senin yüzünden.
<laughs> O da mı benim yüzümden?
Evet, o da senin yüzünden. Neyse, ben onu şimdi elimle halledeceğim.
Elinle mi?
Evet. irmik sirke kafa.
Ya sen sürekli tarife bakıyorsun.
Çünkü kafamı karıştırıyorsun. Ben şu an bak. Bak unum nerede?
Ay, az kalsın tuz atıyordun. <laughs> Vallahi tuz atsan haftanın olayı olurdu.
Şöyle yapayım, kepçem çıkıyor.
Aa, senin kulakların kepçe mi?
Hayır, sadece sol kulağım.
Üzerine iki bardak un eklenen cevizli rulo sarmanın hamuru iyice yoğruluyor. Tezgaha alınan tatlı hamuru merdaneyle açılıp şerit şeklinde kesiliyor. Her bir şeridin üzeri rondoda ufaltılmış cevizle kaplanıp rulo şeklinde sarılıyor. Bunları koyman için tabak falan getireyim mi?
Evet ya, bana bir tepsi getirsen, e, fırın tepsisi. Bir de pişirme kağıdı koyarsan
Oh vallahi. Parayı da paylaşır mıyız?
olur. Kazanırsan paylaşırız birbirimize.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman işte tepsin hazır.
Teşekkür ederim.
Rulo şeklinde katlanan cevizli sarmalar birer birer hazırlanarak yağlı kağıt serili tepsiye yerleştiriliyor. Ya bunlar şimdiden dağıldı.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence buranın, tamam evet farklı bir heyecanı var ama en büyük heyecanı sensin.
Bunu kötü anlamda mı söyledim bakayım?
Nasıl anlarsan.
<laughs> Var ya, sen beni gömdün galiba. Her şeyi benim üstüme attığına göre.
Yok yok.
Bana senin yüzünden kaybediyorum demek istiyorsun galiba. Ama hiç moralini bozma. Gayet iyi gidiyorsun. Eksik Bir şeyin yok.
on yedi.
Vallahi hamur yetti galiba.
Yetti mi? Şöyle yaparsak. Şunu da şöyle yaparsak. Skandal. Şu an tarihe geçtim gerçekten. Böyle bir tatlıyı daha önce <laughs> evde yaparken çok güzel yapıyorum.
Evde nasıl yapıyordun? E burada niye yapamadın?
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben zaten yemeklerimi normalde çok da yaparım ama Hı. senin yüzünden işte.
Kalan son hamurlar da hızlıca sarılıp tepsiye yerleştiriliyor ve el açması cevizli rulo sarma nihayet fırında pişmeye başlıyor.
Hasanpaşa köfteyi de dediğim gibi ben e, asla bunları günlük hayatta, yani öğlen yemeğinde vesaire hani e, hızlı aparat olarak kullanabileceğim bir menü olarak gördüm ben bunu. Öğlen yemeğinde kullanabileceğim basit, hızlıca yapabileceğim yemekler. Gerçekten diğer yarışmacı arkadaşlarıma ve bana haksızlık yapıldığını düşünüyorum bu menüyle. Evime gelecek misafiri Hasanpaşa köftesi yapmam.
Sırada Hasanpaşa köftenin köftesi var. Köfte için kıymanın üzerine bir tane yumurta ekleniyor. Bu arada Sultan demiş ki Hasanpaşa köfteyi ben öğle yemeğinde yapıp yiyorum. Misafirime bile vermem demiş.
Misafirine bile vermiyor muymuş?
Tabii.
Ne veriyormuş acaba misafirine? Ondan da bahsetti mi size?
Bu arada rendeni getirdim. Vallahi misafirine ne veriyor ben de merak ettim.
Zamanı oluyor demek ki. İşleri olmadığı için kendini yemeğe adamış.
Şimdi Hasanpaşa köftenin köfte harcı için kıymaya neler koydun?
Bir yumurta, bir adet rendelenmiş soğan. Rendelenirse ağlıyorum şu anda.
Ay, gözyaşların sel oldu. <laughs> Vah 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 vah. Vallahi bir soğanla bu kadar ağladıysam bugün işimiz var. Serdar demiş ki bu menüyü yapan ablamız galiba otuz beş kırk yaşlarında standart bir Türk kadını demiş.
Beni görünce şok olacak.
Bu arada sık sık el yıkamanı da takdir ettim. Ya Serdar menüne bakınca seni ev kadını zannetmiş baksana.
Ev kadın değilim ben. <laughs> Daha genç bir kızım.
Hasanpaşa köfte için sarımsağın kabuğu soyuluyor. Başak, insan kaynakları uzmanıyım ama şu an çalışmıyorum demiştim. Peki ne yapıyorsun şu an?
K P S S'ye hazırlanıyorum şu anda. Bakalım ya memur olacağız. <laughs>
Evde kabuğu soyulan sarımsak rendelenip Hasanpaşa köftenin harcına ekleniyor. K P S S'de hangi bölüme hazırlanıyorsun?
Ben normal düz memurluk için hazırlanıyorum ama e, tapu tapuya girmek istiyorum.
Oo, işini biliyorsun.
Evet.
Bu arada köftemize sarımsak da koyduk. Sırada ne var?
E, bir dakika bir dakika galeta unu.
Hadi hemen onu da koy bakalım. Bir bardak kadar galeta unu da köfte harcına ekleniyor. Üzerine tuz, karabiber ve pul biber de eklenen Hasanpaşa köftenin harcı elle iyice yoğruluyor.
Tabii ki. Tutacak, tutmaz yoksa yoğurmazsam.
Peki Hasanpaşa köfte yapmaya nasıl karar verdin? Selma mı seni gaza getirdi yoksa?
Yo, Selma gaza getirmedi. E, ben kendim şey yaptım, istedim.
Peki menüyü babana danıştın mı?
Babama danıştım, babam da dedi aslında belki kolay derler falan diye ama önemli olan lezzet olacağı için problem yok.
Ya babanı niye dinlemedin ki?
Her zaman dinlenmez.
Babanın adı ne?
Kazım.
Kazım amcacığım. Keşke kızınız sizi dinleseymiş. Ay, köfteyi de yoğuramıyorsun zaten.
Gör beni. Yapıyorum, dur dur.
Ya sen spor da yapmıyorsun galiba.
Babam da hep bana der, kızım spor yap, kızım şöyle yap, kızım böyle yap, güçsüzsün sen. Babamın sözü Gözüne geldim.
Spor yap.
Hasan Paşa köfte, daha önce köftenin çeşitlerini yedim ama Hasan Paşa köfte de yedim sanırım. Tabii bu Hasan Paşa olmuş, Ahmet Paşa olmuş, Mehmet Paşa olmuş. Önemli olan köftenin kıvamı. Tabii ki Hasan Paşa'da üzerine krema gibi, püre gibi bir şeyler konuluyor. Onların kıvamı önemli olan. Köftenin adı çok önemli değil, yöresi çok önemli değil. Ben köftede kıvama bakarım. E, kıvam derken tadına, lezzetine bakarım. İçeriğine ne konulmuş ona bakarım. Sunum da tabii ki çok önemli.
El açması tavuklu böreğin iç harcı için bir tane büyük soğan rendeleniyor. Ay, bu soğanlar seni çok ağlattı bugün.
Keşke soğanları önceden doğrasaydım. Sürekli burnum akıyor.
Üniversitede ailenden uzakta okurken çok ağladın mı?
Oo. Ben işe yeni başladığım zaman var ya Gürbüz. Beni görmen lazım.
Nasıldın?
Müdürüm bana ne derse ağlıyordum. Ne derse ağlıyordum.
Ya gerçekten mi? Niye öyle her şeye ağlıyorsun?
Duygusal bir kızım.
Annem baban seni el bebek gül bebek mi büyüttüler?
E biraz öyle tabii ki.
Tek çocuksun değil mi?
Tek çocuk olduğum için.
Sen de şimdi en ufak bir eleştiride ağlıyorsun tabii.
Aynen öyle. İlk altı ay ağladım iş yerinde.
Sonra
Sonra piştik <laughs> zamanla.
el açması tavuklu böreğin iç harcı için tencereye konan bol tereyağıyla rendelenmiş soğanlar kavruluyor. Soğanlarla kavrulacak kuşbaşı tavuk eti buzdolabından çıkartılıyor. El açması böreğin hamuru bezelere ayrılıp elle açılarak üzerine eritilmiş tereyağı sürülüyor.
Ben çevrem tarafından da kıskanılan bir insanım zaten. O yüzden bugün masaya oturduğum zaman o kıskanç gözlerle bana bakılacağına eminim. Soracaklar güzelliğin halis mi, burnun estetik mi, dudakların yapılı mı diye. Ben eleştiriye açık bir insanım ama hiçbir lafın altında da kalmam. Cevabını muhtemelen benden masadan alacaklar.
Ya ben mesela dolguya, botoksa vesaire karşı değilim.
Sen de yaptıracaksın galiba.
Ben ileride şu an ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. İleride olursa yaptırabilirim.
Ya zaten niye karşı olasın ki?
Kim kendini nasıl güzel görüyorsa, nasıl iyi hissediyorsa o şekilde yapmalı bence.
Sultan neden böyle bir açıklama yapmış sence?
Demek ki yaptırmış, demek ki ihtiyacı varmış diyelim. <laughs>
Açılıp üzerine tereyağı sürülen hamurlar üst üste konuluyor.
Yani kendi tatlıma bakıyorum. Gayet aşamalı, uğraştırıcı bir tatlı. Bir de yarışmacımızın, ekip arkadaşımın şeyine bakıyorum, tatlısına bakıyorum. Çok kolay. El açmasını herkes açmayı çok zor biliyor ama asla zor değil bence. Çünkü açıyorsunuz, cevizinizi koyuyorsunuz, şerbetini ek olarak yapıyorsunuz. E, rulo haline getirip tekrar fırına veriyorsunuz ve oluyor.
Vallahi bu Hasan Paşa köfte nasıl olacak merak ediyorum. Lezzetli olacak mı?
Olacak.
Yapacak mısın?
Yapacağım Gürbüz.
Bakalım aşçı babanı mutlu edebilecek misin?
İnşallah.
Avuç içi kadar köfte harcı ortası çukur kalacak şekilde elde yuvarlanıp cam tepsiye yerleştiriliyor. Böreğin iç harcı için kavrulan kuşbaşı tavuk etine tuz ekleniyor.
Hemen cevizli rulo sarmaları da kontrol edelim. Tatlımız olmuş mu sence?
Oldu oldu.
Vallahi sen olmuş diyorsan olmuştur.
Olmuş olmuş.
Şerbetini ne zaman dökeceksin?
E, şerbet biraz daha soğusun ama aslında...
İstersen daha soğumaya devam etsin.
Ama onun sıcak olması lazım.
Zamanın var daha.
Yok, fırına tekrar atacağım. Bir bakayım da.
Hemen şerbetini kontrol et bakalım.
Tamam.
Nasıl sence?
İyi iyi, güzel.
Cam tepsiye alınan cevizli rulo sarmaların üzerine şerbeti eklenerek lezzeti tamamlanıyor. Kaymak eşliğinde sunulacak cevizli rulo sarmalar nihayet hazır.
Enfes bir tatlı yaptım şu anda arkadaşlarıma. Afiyetle.
Yalnız şerbeti biraz az oldu sanki.
Yok yok, şerbeti az olmadı.
Üzerine tereyağı ve süt eklenerek iyice ezilen haşlanmış patatesler Hasanpaşa köftesi için püre haline getiriliyor. Hasanpaşa köftesi için avuç içi büyüklüğündeki köfte harcına elde çanak şekli verilerek cam tepsiye yerleştiriliyor. Ortasındaki çukura patates püresi eklenecek olan köfteler tek tek hazırlanıyor.
Ve son köftemiz de hazır. <laughs>
Patates püresi sıkma aparatına konuluyor. Evde yemeklerinin provasını yaptın mı?
Yaptım ama ee,
Peki evde kimse gürbüz oldu mu?
olmadı. Gürbüz dünyada tek.
İşte o yüzden şu an zorlanıyorsun.
Keşke gelseydin Gürbüz.
<laughs> Değil mi ya?
Bak şu an gerçekten ihtiyaç duyduğumu hissettim.
Peki burada yarışmak zor mu gerçekten?
Aslında zor değil ama hem konuşmak hem yemek yapmak, ikisini aynı anda yapmak da biraz farklı tabii. Evde kimseyle konuşmadığımız için.
Köftelerin ortasındaki çukura sıkma aparatıyla patates püresi yerleştiriliyor. Bu aparatı babandan mı aldın yoksa?
Babam böyle şeylere takılır. Her şey düzgün, nizami olsun ister.
Babanla aran çok iyi galiba.
Yani iyi.
Hadi hadi.
İyi ama annemle daha iyi.
Genelde kızlar babaya düşkün olur derler.
Öyle derler. Ee, ama ben annemle daha çok arkadaş gibiyim.
Peki en son babalar mı duyar?
En son babalar duyar Gürbüzcüğüm.
Doğru yani.
Doğrudur.
Ortasına patates püresi yerleştirilen Hasanpaşa köfteleri de nihayet fırında pişmeye başlıyor. Köfteye sos yapmayacak mısın?
Yapacağım ama şimdi değil.
Ne zaman?
Biraz sonra. Piştikten sonra koyacağım. Sonra tekrar kaşarla beraber fırına verdiğimde.
Hasanpaşa köftesinin üzerine konulacak olan kaşar peyniri rendelenerek kaseye alınıyor. İki ayrı kasede salça ve su karıştırılıp üzerine kekik eklenerek Hasanpaşa köftenin sosu hazırlanıyor.
Geliyorsunuz, bir menü yapıyorsunuz, okey, ama Hasanpaşa köfte tek başına sunamaz bence. Yanına bir iç pilav, bir çorba, bir salat, yani salata garnitür koyabilir mesela, salatası var ama Hasanpaşa köftesinin yanına böyle bir garnitür koyabilir. Bir ek bir şey istiyor bence, çok basit.
Giyime çok takıntılı bir insanım ama burada milyonların önüne çıkıyoruz. Tabii ki de herkes kendi bakımına, bunu biz söyleyecek değiliz. Herkes kendi kişisel bakımına önem vermesi gerekiyor. Ama burada gerçekten bir tişört giyip gelen insanı eleştiririm.
Şimdi ne yapacaksın Başakçığım?
Ben şimdi böreğimi açayım artık.
Köftenin sosunu şimdi dökecek misin peki?
Dökmeyeceğim.
Üst üste konulan tereyağlı börek hamurları merdaneyle açılıyor. Sultan'ın herkes şık gelmek zorunda yorumu ile ilgili ne düşünüyorsun merak ediyorum.
Ha, doğru.
Şık olmak lazım. Yani sonuçta bir televizyon programına çıkıyorsan.
Böyle yavaş gidersen bugün önlükle karşılarına çıkma ihtimalin yüksek.
Eğer beni konuşturursan yetiştiremeyebilirim. Bana bir su verir misin Gürbüzcüğüm?
Tabii ki veririm. Açılan hamur tavuklu harçla doldurulmak üzere kare şeklinde kesilerek hazırlanıyor. Buradan annene, babana ve bütün sevdiklerine ne söylemek istersin?
Vallahi hepsini çok seviyorum. Beni destek- destekledikleri için teşekkür ediyorum. Çoğu arkadaşım benden selam bekliyor ama bütün arkadaşlarıma selam gönderiyorum. Şöyle söyleyeyim.
Kim onlar mesela? İsimleri ne?
Ayşenur, Hasret. Onlar Malatya'dan arkadaşlarım.
Ortasına tavuklu harç yerleştirilen kare şeklindeki hamurlar karşılıklı kenarları ortada birleşecek şekilde kapatılıyor.
Bütün arkadaşlarım bana diyor ki Gürbüz nasıl birisi?
Arkamdan nasıl biri diyeceksin bakayım.
Eğer bana daha çok yardımcı olursan çok iyi birisi, çok şeker birisi, çok tatlı birisi.
Peki ya olmazsam?
Kötü birisi.
Ya bunların şekli bir garip olmadı mı sence?
Hiç önemli değil ya.
Asıl önemli değil ya. Hakikaten şekli böyle mi oluyor bunun?
Hayır, böyle olmuyor. Yani şimdi bunu ters çevireceğim de düzelecek, düzelecek.
El açması tavuklu börekler katlanan kısımları altta kalacak şekilde yağlı tepsiye yerleştiriliyor. Böreklerin güzel kızarması için üzerine yumurta sarısı sürülüyor. Ay, hemen gelip bakman lazım. Börekler hazır nasıl olsa. Koş hadi koş. Nasıl sence?
De inşallah altta pişer.
El açması tavuklu börekte nihayet fırındaki yerini alıyor. Üzerine salçalı sos eklenen Hasanpaşa köftesi de fırında pişmeye devam ediyor.
Köfte yapmayı kesinlikle kabul etmiyorum. Yani çünkü bunu evimizde yedi yirmi dört yapabileceğimiz bir ürün. Yani evde kıymamız varsa aklımıza gelecek ilk ürünlerden bir tanesi köfte yapmak. Ekmek, yumurta, karıştır, tuz, karabiber at, elinde yap, kızart, bitti.
yetmiş beş bin liralık bir yarışmaya köfteyle katılmak mantıklı değil bence. Daha böyle cazip, daha böyle değişik e, yemekler olabilirdi.
Şimdi neye geçiyoruz?
Kabak çorbası.
Sonunda çorbaya başlıyoruz.
Kabak çorbasına geçiyoruz şimdi de.
Yeşil kabak çorbası için yıkanan kabakların kabuğu soyuluyor.
Yeşil kabak çorbası asla hiç sevmediğim, yani tadına bile bakmak istemeyeceğim bir çorba. Ama üzgünüm ki bugün tadına bakacağım. Benim için çok basit bir çorba. Basit bir çorba çünkü e, yani Yemekteyiz programına asla yakıştıramadığım bir çorba. Daha iyi bir şey beklerdim.
Yeşil kabak çorbası sürekli yapılır. Hatta yeğenlerime biz yaparız veririz mama niyetine. E, çünkü çok basit bir yemek bu programda bu çorba çok uymamış gibi.
Bu arada Sultan demiş ki kabak çorbası sürekli yapılan bir çorba. Basit. Davet sofrasına uygun değil demiş.
Allah Allah. Nereye uygunmuş? Sultan yanlış düşünüyor. Sultancığım öyle bir şey yok. Davet yemeklerinde de yenilebilen bir çorbadır.
Bu arada Emine de bir açıklama yapmış.
Emine ne demiş?
Biz yeşil kabak çorbasını yeğenlerime yapıp mama niyetine veriyoruz. Arama motoruna girip değişik çorbalar yazsaydı en azından onu içerdik demiş.
Tamam, kendisinin yaptığı çorbayı da içeceğiz. Eğer çok isterse tarifini de veririm. Yeğenlerine yapar.
Çorba için yeşil kabaklar büyükçe doğranıyor.
Malatya'da amcan ya da başka akrabaların var mı?
Amcalarım yok. Biri Balıkesir'de, biri Ankara'da. Herkes kendi yolunda yani hiç kimse Malatya'da değil. Bir halalarım, üç halam Malatya'da. Ee, diğer halam İzmit'te.
Ve çorbamıza başladık. Şu an ne yapıyorsun anlat lütfen.
Şu an yağımı koydum, çorbamın yağını. Ee, un koyacağım, kavuracağım.
Tereyağıyla kavrulan una süt ekleniyor. Ne oldu ya?
Unu yaktım.
Ay, hemen başka tencere alıp yeniden yap. Hadi sana unu kavururken de yardım edeyim. Nasıl, kokusu çıktı mı? Bir bak bakayım.
Evet evet.
O zaman hadi sütünü koy bakalım. Şimdi bunu sürekli karıştırmamız lazım değil mi? Yeşil kabak çorbası için tereyağıyla kavrulan un ve süt sürekli karıştırılıyor. Bunu daha ne kadar karıştıracaksın?
Bu yeterli. Şimdi ben üzerine birazcık su koyacağım. Kaynadıktan sonra neyi koyacağım? Kabaklarımı koyacağım.
Çorbanın meyanesine biraz da sıcak su eklenerek kaynamaya bırakılıyor. Üzerine kaşar peyniri eklenecek olan Hasanpaşa köfteleri fırından çıkartılıyor.
Şu an var ya ellerim felaket. Elimi yaktım.
Patates püresinin üzerine rendelenmiş kaşar peynirleri yerleştiriliyor. Sunumdan önce tekrar fırınlanacak olan Hasanpaşa köftesinin üzeri yağlı kağıtla kapatılıyor. Büyükçe doğranan yeşil kabaklar çorba tenceresine alınarak pişmeye bırakılıyor. Çorbayı blenderdan geçireceksin değil mi?
Blender'dan geçireceğim. Tuz için bir
Peki çorbanın her şeyi hazır mı?
şu an değil. Dereotumu da koyacağım.
Dereotunu serviste üzerine mi koyacaksın yoksa içine mi?
Yok, içine koyacağım.
Üzerine bir çay kaşığı karabiber eklenen yeşil kabak çorbası pişmeye devam ediyor. Sırada salata var. Salatamızın adı neydi?
Ee, yeşil elmalı yeşil salata.
Salataya hangi yeşillikler girecek?
Ee, kuzu kulağı girecek, roka girecek. Birazcık dereotu. Ee, maydanoz. İsteğe bağlı olarak.
Salata için bütün yeşillikler bol suyla yıkanıyor. Mutfağına girmek isterlerse sokacak mısın?
Ya ben e, diğerlerinkine girerim. Ama ben benim mutfağıma girmesini istemem. Ben şöyle şöyle yapıyorum hemen vallahi aceleyle. Bu anne görme bunları lütfen. <laughs>
Burada olmak nasıl bir duygu?
Ya aslında güzel. Ama herkes katılamaz buraya. Onu anladım.
Niye öyle düşünüyorsun?
Biraz cesaret işi olduğunu düşünüyorum.
Peki sen katılmaya nasıl karar verdin?
Şöyle oldu. Ben bir gece yatarken tam uyumadan önce karar verdim. Başvuru yaptım. Aslında yok, hiç yoktu aklımda.
Çevrendekiler öğrenince ne tepki verdiler?
Herkes destekledi. İzleyelim seni dediler. Eğleniriz dediler. Güzel yemek yaparsın dediler. <laughs> Ben de katıldım.
Valla bugünkü yarışmacının bu menünün arkasında durma ihtimali zayıf. Ee, ama iyi bir laf cambazıysa, Ee, belki bir şeyler puan toplamak adına bir şeyler anlatmaya, menüsünü yüceltmeye çalışacak. Ee, bizi çok iyi ikna etmesi lazım. Yoksa bu menüden çok iyi bir puan alacağını düşünmüyorum.
Neden Hasanpaşa köftenin yanında bir şey yok? Neden bu kadar klasik yemekler? iki bin yirmi üçteyiz. Niye daha farklı menüler yok? Niye daha farklı lezzetler yok? Neden değişik bir çorba yok? Bunların hepsini tek tek soracağım tabii ki. Ama cevap alabileceğimi maalesef ki düşünmüyorum.
Doğranan dereotları da yeşil kabak çorbasına ekleniyor. Yoğurtlu salatalık mezesi için salatalıklar kabuğu soyulmadan küçük küçük doğranıyor. Bunun kuru cacıktan farkı nedir?
Ee, içine mısır giriyor, mayonez giriyor. Ee, dereotu. Gerçi cacığa da dereotu koyanlar var.
Yarışmacılar neden salatalık mezesi yazdın diye illaki sorgulayacaklardır.
Çünkü salatalık mezesi. <laughs> Yani böyle olması gerekiyor bunun. Cacık olsa cacık olurdu. Cacık daha e, sulu olur. E, tabii yöreden yöreye göre değişiyor. Mardin'de mesela koyu olur. E, ama ben buna karar verdim. Bunun olmasını istedim.
Doğranan salatalıkların üzerine süzme yoğurt, normal yoğurt ve mayonez eklenerek karıştırılıyor. Mısırı ne zaman koyacaksın?
Mısır birazdan girecek ama ondan önce bir adet sarımsak
Rendelenen bir tane sarımsağın ardından kuru nane ve konserve mısır da salatalık mezesine ekleniyor. Mezemiz hazır mı?
hazır sayılır.
Başka eksiği var mı?
Ve üzerine zeytinyağı gezdirebilirim sonra.
Zeytinyağını istersen serviste ekleyebilirsin.
Tamam.
Ve buzdolabına yerleştirilen yoğurtlu salatalık mezesi de nihayet hazır. Artık sadece salatamız kaldı. Hadi acele et. Son on dakika. Artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Daha mutfağı toplayacaksın. Çok hızlı olman lazım.
Evet evet haklısın Gürbüzcüğüm.
Yeşil elmalı yeşil salata için atom marul ve diğer yeşillikler gelişi güzel doğranıyor. Ay, mutfağı toparlayabilecek misin?
<laughs> Sanmıyorum.
Bu arada baklavanın üstünü de hala kapatmadın.
Evet evet haklısın.
Hadi hemen narı da ayıkla bakalım.
Ah! <gasps> Çürük.
Eyvahlar olsun. Allah'tan narlı demedin.
Aa!
Neyse ki bir tane daha nar var.
Ya ama çok güzel oluyordu. Renkli renkli.
Bu arada pişen el açması tavuklu börek de fırından çıkartılıyor. Heyecanlı mısın?
Hiç heyecanlı değilim.
<laughs> Sayemde korkunu aştın tabii.
Korkumu açtım da narlar niye böyle çıktı ya?
Narın temiz kısmından bir parça kaseye ayıklanıyor. Kabuğu soyulan yeşil elmalar dilimleniyor. Bu salatayı sık yapıyor musun?
Hayır. <laughs>
Sadece yarışma için mi yaptın?
Evet.
Salata için yeşil elmalar küçük küçük doğranıyor.
Ah, evet bunlar da bitti Gürbüzcüğüm. Bunları dolaba koyar mısın sana?
Tabii ki.
Evet.
Çorbanın pişen kabakları blenderla iyice eziliyor. Tereyağı sosunu çorbaya şimdi mi koyacaksın?
Aslında bunu e, yemek sırasında
Olur tabii. Nanesini, baharatını şimdiden koy hazırla ama.
o zaman kapatayım altını.
Yeşil kabak çorbasının sosu için eriyen tereyağına kuru nane ve pul biber ekleniyor.
Sosumuz da bitti mi?
Bitti Gürbüzcüğüm. Hemen buraları toplayalım.
Hadi hemen tezgahı güzelce sil bakalım. Buradan yarışmaya katılmak isteyenlere ne söylemek istersin?
Vallahi her şeyi düşünüp tartsınlar, öyle gelsinler. İyi hazırlansınlar. Benim gibi bir kere yapmasınlar. Hafife alınacak bir şey değil. Ee, gerçekten zor.
Mutfağı toparladın sayılır. Şimdi fikrin değişti mi? Yarışmacıları alacak mısın?
Ya ben e, yarışmacıların mutfağına girmeyi düşünüyorum. Onların da kendi mutfağıma girmesini hoş görürdüm ama şu anda birazcık sıkıntı yaşadığım için çok istemiyorum açıkçası.
Kalan son bulaşıklar da makineye yerleştiriliyor. Ve bitti mi?
Bitti. Ben gidiyorum.
Koş Başakçım koş!